Merhaba, Akşam TV'desiniz. 15 Temmuz özel yayınlarımıza devam ediyoruz. 15 Temmuz Şehitler Tepesi'ndeyiz ve yanımda Akşam Gazetesi yazarı Doktor Tacettin Kutay var. Sayın Kutay, öncelikle hoş geldiniz Akşam TV'ye.
Hoş bulduk. Merhaba sevgili
Hain darbe girişimi üzerinden tam 6 yıl geçti. Biz de çok özel bir yerdeyiz. Eski adıyla Boğaziçi Köprüsü ki burada çok sayıda aslında şehit verdik. Bu 6 yıl önceki o karanlık aslında gecede. Tacettin Bey, dünden bugüne 15 Temmuz, siz aslında bir akademisyensiniz ve siyaset bilimcisiniz. Bu yönüyle aslında şöyle bir soruyla devam etmek istiyorum açılışta da. 15 Temmuz Türk toplumunda ve siyasetinde nasıl bir iz bıraktı efendim?
Türk toplumunda her şeyden evvel arı kovanını açtı. Arı kovanı açıldığında biliyorsun arılar sağa sola uçuşur. Adamların öyle bir şeyi vardı ki imam sabah ezanını okumaya gidemez müezzin diyordu. Hiçbir tepkiyle karşılaşılmaz. Bunlar yatmayı bilmez, siper almayı bilmez, böyle bir topluluktur. Çıktığın anda, cemseyi gördüğü anda bunlar dururlar. Böyle bir kabul ve algıları vardı. Bir şey ortaya kondu ki Türk halkı kendilerinin babalarının, dedelerinin, dayılarının, amcalarının, halalarının, teyzelerinin artık kimlerse alnındaki karayı taşımak istemediğini ortaya koydu. Dedi ki benim irademi elimden almaya kalkan herhangi bir ukalanın eline vermem, zorbanın eline vermem ben bunu dedi. Çıktı ve buna karşı durdu. Bu her şeyden evvel Türkiye siyasetinde bir takım şeylerin değiştiğini ve dönüştüğünü gösteriyor. Bu da şu: bir, her şeyden evvel o eski edilgen seçmen yok. Eski edilgen vatandaş yok. Eline vur ekmeğini al adam yok. Haksızlığa karşı reaksiyon ortaya koyan bir adam var. Hal böyle olunca eski siyasetçi tipi de kısmen ortadan kalktı. Biraz sosyal medyanın da payı var tabii ama şimdi siyasete baktığınızda daha günah çıkaran, daha ben ettim oldu bundan sonra böyle diyen siyasetçilerin olmadığı bir ortam görüyoruz. 1990'larla birlikte çok görüyorduk 1990'larda ben yaptım oldu diyen bir siyasi akıl vardı memlekette. Şimdi insanların bir kabahat ettiklerinde en azından bir siyasinin çıkıp da ya özür dilerim hata ettik kusura bakmayın keşke bunu böyle yapmasaydık bir başka türlü yapsaydık diyebildiği demek zorunda kaldığı bir ortamı görüyoruz, yaşıyoruz. İşte bu değişen dönüşen şey budur Türkiye siyasetinde 15 Temmuz'la birlikte. Yani vatandaşın iradesine sahip çıktığı ve Şimdi deminden beri siyasette neyi değiştirdi derken 15 Temmuz'un akabinde oradan geldik. Yoksa siyaset buranın kurbanlarındandır 15 Temmuz. Yani elbette siyasi olarak da buna dahil olan, burada suç ortaklığı yapanlar var. Hiç şüphe yok. Edirne Belediye Başkanı olmak üzere başta. Onu sürekli tekrar ediyorum ve etmeye devam edeceğim. O çünkü alnımızın karasıdır. Bir darbe şakşakçısı şu anda Türkiye'de Serhat şehrinde belediye başkanıdır. Bunun gibi suç ortakları vardır darbenin. Muhtemelen öncesinden de haberi vardı. Yani kutlamaya gitmişti oraya, Allah bilir. Bununla birlikte tekrar edeyim, siyaset günün kurbanıdır. Vatandaşla siyasi ilişkileri eskisinden farklı bir noktaya geldiyse eğer o akşam ortaya konulan irade sayesindedir.
Peki tabii biz Akşam TV olarak gün boyunca buradayız ve özel bir yerdeyiz. 15 Temmuz Şehitler Tepesi'ndeyiz. Tabii hemen yanımızda Hafıza 15 Temmuz Müzesi var. Şimdi efendim evet, yurt genelinde aslında 15 Temmuz çok millet iradesi, millet önemli bir irade koydu ve Türk tarihine de, değil mi, 15 Temmuz milletin iradesi dünyada da aslında tarihe geçti. Şimdi biraz aslında Boğaziçi, eski adıyla Boğaziçi Köprüsü'nde tam 34 kişi şehit oldu. Çok fazla şehitlerimiz ve binlerce gazilerimiz var geride elbette. Peki dünden bugüne geldiğinizde FETÖ'yle mücadelede geldiğimiz ivmeyi siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
O kadar sirayet etmiş, o kadar içine işlemiş ki sistemin ayıklamaya kalktığın takdirde her şeyden evvel direnç gösteren bir şey. Bu yüzden beklendiği ölçüde başarılı olamadı. İkincisi, o kadar beklenmedik şekillerde kendini kamufle ediyor ki aslında onlardan olmayan insanları onlardanmış gibi yaftalayarak KHK'lılar sınıfına sokan, haksızlığa uğrayan insanlar var bu KHK sürecinde iftiraya uğrayan. Ve bunların büyük çoğunluğunun bunların tezgahladığı çıkıyor ortaya falan. Bunun gibi şeyler. Hala bu haksızlıkların giderilemediği hadiseler var. Neticede gördüğümüz, bildiğimiz şey şu: o ilk anın sıcaklığıyla, o ilk öfkeyle, o ilk heyecanla ortaya konan bir dinamizm vardı, bir pusmuşluk vardı bunlar tarafından da. Öyle FETÖ'yü ve darbeci hainleri, darbe girişimcilerini savunmak mümkün değildi. Şimdi bu hassasiyetin yavaş yavaş kaybolduğunu görüyoruz ve ben bunun insanların yeniden teyakkuza geçirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu böyle gitmez. Yani siz eğer insanları böyle bir şeye ikna ederseniz, bak geldi geçti, bu bir heyecandı, hevesli geldi geçti hissiyatı oluşur ki biz niye 251 şehit verdik gibi bir soruyla karşılaşırız. Niye 251 şehit verdik? İki, bugün 251 veren yarın 2510 verir, 10 katını verir bunun. Ondan sonraki gün 100 katını verir. Yani çünkü her şeyden evvel görüldü ki bu halk bunlara eyvallah demeyecek.
Bunlar eyvallah demeyecek.
Tankın altına yatan bir milletiz değil mi Taceddin Bey?
Yatacak, yatacak. Bundan sonra da yatacak ama
Kurşunlara yürüyen bir milletiz ki burada köprüde kaç şehit verdik. Hepsi kurşunlara yürüyen bir millet.
böyleyiz. Böyleyiz sevgili Ezgi ama açarsan bu önü, bunların önünü, bunlara yeniden bu bitlerinin kanlanma fırsatını verirsen, yeniden geliyoruz sizden hesap soracağız laflarını edecek cesareti bulurlarsa kendilerinde daha büyük kalkışmalara da kalkarlar ama bildiğimiz şey şu, bu alçaklar bir daha gelemezler.
Allah korusun. Allah korusun.
Bu kadar.
Peki efendim, son sorum şu olsun. Tabii 15 Temmuz'da milletin önemli bir iradesi vardı. Millet sokağa Türk bayraklarıyla şehadete yürüdüler aslında ama bir noktada medya da önemli bir rol oynadı. Birçok medya çalışanı aslında tehditle yayını sürdürdü ki Türk medya Ankara temsilcisi Melik Yiğitel'in o dönemki yayınları yine çok gündemdeydi.
Tabii.
Medyanın rolü de önemliydi değil mi darbede bu hain kalkışmaya karşı duruş sergilemenin noktasında?
Önemli olmaz olur mu? Yani gördük kimler o geceliğin nerede neler yaptılar. Bizim 24'ün mesela 24 TV, o zaman Akşam TV yok ama Türk medyanın televizyon ayağı olan 24'te sevgili selam olsun büyüğümüz Ardan Zentürk, sevgili o zaman yönetmen abimiz Tuncay Öz'le birlikte bir direniş sergilediler bu insanlar. TV Net'e bakıyorsunuz, orada Serhat İbrahimoğlu, Melik Yiğitel bir yerde.
Melik Yiğitel yine tehdit edildiler ve devam ettiler yayına. Önemli bir duruş gerçekten Türk basını.
Tabii A Haber'de bir kimse gördük. Efendim Ulusal Kanal'da Doğu Perinçek'i gördük. Neticede pek çok kimseyi gördük. İnsanlar burada bir yandan da mandalı süngüsü düşenleri gördük. Yani umarız böyle bir şey olmaz, insanların burnu kanamaz, herkes içeri girsin diyenleri de gördük. Neticede medya burada ana rolü üstlendi. Türkiye ihtilalleri TRT üzerinden yapılır, Radyo Evi üzerinden yapılırdı 1960'larda, 70'lerde, 80'de. Bu gitti artık, herkes kendi medyası, mecranı kendisi kurabiliyor. İnternet üzerinden de kurabiliyor, yayın da yapabiliyor. Gördüğümüz, bildiğimiz şu oldu. Tweetler atanlar, bu tweetleri silenler, arkasında duranlar, durmayanlar. Hulasa bir medya faaliyeti, bir medya savaşı da yaşandı.
Hı.
Selam olsun kahramanlarına. Biz kendi kahramanlarımızdan başladık. Ardan abi ve Tuncay abiden.
Ve Melik Yiğitel'den.
Melik Yiğit, Melik abiden. Evet, bunun gibi onlarca kahraman daha var ama sayılacak.
Evet, nice, nice kesinlikle.
Bir de yayına çıkmam diye korkanlar, aman beni çıkarmayın başım dişim ağrıyor diyenler var. Onların da kim olduğunu herkes bilir.
Evet. Medyada konuşmak istedim sizinle Akşam Gazetesi yazarı olarak.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum Taceddin Bey, Akşam TV'ye vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Akşam TV 15 Temmuz özel yayınlarına gün boyunca devam edecek. Lütfen aslında her yayını bitirdiğimde sevgili izleyenlere söylediğim gibi bugün lütfen bildirimlerinizi bize açın. Tablet, telefonlarınıza lütfen bildirimlerinizi açın diyelim. Görüşmek üzere bir sonraki yayına kadar.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum.